De neyse 3 kişi binek motora bir şey olmaz.
Ortaya al bunu. Ortaya atla dayı.
Ya ortaya binek.
Hayvan nasıl kucak?
Kucaklama olmuş, ortaya al onu. La çık sen motora bin. Bin sen motora ben. Gel dayı sen arkama bin. Gel dayı gel. Bin sen de. Ya bir tane dayı dur hele. Bir in hele dayı ya.
Dur dur tamam biz gidek gerek amına koyayım, devam et.
Geliyor, dur bekle.
Şipşak şipşak memeleri patlak. Şipşak şipşak memeleri.
Adaya geçerken şunu da senin mekanı alsana. O da bizden.
Eyvallah kardeşim, alırız, ayıp ediyorsun. Bizi bura bırak hadi bakayım. Eyvallah, Allah razı olsun. Tüm araçlar başarıyla çekilmiştir.
Yani şu yoldakini alırsın dayı.
Tamam okey abi, süper. Abi Şahin deme işte bana ya. Polom nerede amına koyayım o zaman ya. Dumanlı polo al çağırdım gelmiyor ya. Bunlar ne lan, sunucuda ilk kez görüyorum. Benim yol paketinden kaynaklı mı bu? Vay ananı sikeyim, ne gerçekçi yapmışlar ya. Polon dışarıda. E yarram çekilmiş burada. Neyse alak tofaşı var da gidelim, ananı sikeyim rengi kes. Bekle bir ayar çekmem lazım. Gerçi bunun ayarını bozarsam Polo'nunki de bozulacak ya. Ayarlama, artış, yüksek hızlanma, yüksek vites değişim hızı, arkadan fren çekiş sistemi, arkadan itiş diyelim. Tamam. Polo'da değiştireceğiz, unutturmayın chat.
Ölmüş.
Ha siktir lan. Ne oldu? Elektriğin mi gitti yine amına koyayım kanka? Oğlum bir kapının önündeki adama vuramıyorsunuz ya.
Dayı ben silahım yok.
Ya dayının anasını sikeyim ya.
Dayı bu orospu çocukları senin silah vermiyor hala, onu bekliyorum.
Onların da anasını sikeyim ya.
Ya 3 gündür burada bekliyorum. Buradan dışarıda çıkmıyorum ben silah kaybetmeyeyim diye.
Verin şu çocuğa bir deagle verin kanka amına koyayım ya. Benim deagle amına koyayım ya.
Dayı bu yazıl muhabbeti nasılmış, iyi miymiş?
İyi idare eder yeğen. Bugün bir icraat yapsak güzel olacak da. Tamam kitlemiş.
Yaparsın dayım ya. Sen.
Şirinlerden bir orospu çocuğu da yok işin kötü tarafı. Bugün daha demin gördüm, şu an yok. Kardeşler maymuncuk lazım. Seyhan Emlak aktif, Seyhan Emlak aktif, galeri aktif.
Dayı zaten bütün şehir sana kurulu ya. Senin bir şey yapmana gerek yok.
Kardeş. Bize kimse bir şey yapamaz. Göt ister, yanlış anlama kardeş. Motor vardır. Motor lazım bana. Oğlum bir uyku bastırdı ki.
Yok dayı bizim bu salakta CG vardı. O nerede?
Hangisinde?
Bizim bir tane salak vardı. Nerede o ki?
Azadin ya. Ha baba buyur. Buyurun baba.
Gel baba yukarıda konuşacak.
Konuşak kardeş, sıkıntı yok.
Geç dayı geç.
Dayı senin benimle ne problemin var? Ben onu anlamaya çalışıyorum sadece.
Kardeş bizim kimseyle problemimiz yok.
Bak. Gece 3 tamam mı dün? Da sabah oluyor.
Ha baba.
Sen geldin bana uçan alıcılardan mısın dedin. Hatırlıyor musun onu?
Ha, hatırlıyorum. İki kişi geziyordunuz.
E ben yok dedim. Yok tektim ben. Fiat Linea'daydım.
Ne mi var amına koyayım biz bilmiyoruz. Broadway değildir o.
Yo Linea. Ben de telefonda canlı yayındayken gördüm.
Ya, Ege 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 Ege.
Ha Ege'ye Ege'ye. Ha.
Hmm.
Geldin dedin halıcılardan mısın işte yok dedim. Bana geldin şey çektin pompalı. Erkeklik mi bu? Konuşmak yok mu?
Kardeş. Kardeş ayıp ediyorsun ya. Aramızda laf olmaz ya. Pompalı mompalı. Yani kardeş.
Ya ben oldu örseydim. Ben seni tekerleri aldım kaçtım korkudan.
Kardeşim rahatta kal ya. Aramızda böyle şakalar olacak. Bremen yani anlatabiliyor. Yani.
Ben öyle fazla şaka sevmiyorum ama kardeş haberin olsun ha. Gelemiyorum.
Kardeşinize kardeş sıkıntı yok Bremen.
Oğlum ne oluyor lan?
Benim var dediğim var, yok dediğim yoktur.
Ne yapıyorlar
Şaka yaptık diyorsak şaka yaptık kardeşim. Uzatmaya gerek yok.
Valla ben.
Gerginliğe gerek yok. Bittiyse bitti. Devamsa devam. Sahne sizin kardeşim. Eğer sakın
Sahne bizimse oynarız dayı, sıkıntı yok yani ya.
oynamaya gerek yok. Oynatırız kardeşim. Rahatta kal sen.
Oynatamayanlara da oynatırlar ama haberin ola ha.
Eyvallah kardeş, sıkıntı yok. Biz oynatırız. Sahne bizim, podyum bizim olmasın yeter ki.
Sahnesini önden baştak siz oynatak bir tur ne deyin?
Hava serin, mevzu derin, en güzel yerin kardeşim. Cesaretinmiş maşallah. Bir dakika abi, beni sıkıştırdılar.
Sağ olasın, sağ olasın.
Acil gel 4 kişiler diyor bak adam.
Hadi gelin gidelim vurak gerek.
Beklesiye gel kardeşim, gidelim hemen.
Siz
Dayı var mı silah ya?
Ayarı verin.
bir şu adam bir tane silah ver hele ya.
Kardeşim yemin ediyorum olsa hepsi sen, dükkan senin amına koyayım. Yürü gidelim. Takip edin, atlayın arabaya, 4 kişilik bu araba. Bremen atla.
Bende silah yok abi.
La senin abini sikeyim bir dur amına, bende de mermi yok ya. Atla. Ya da Batın dur gel. Oğlum nerede bunlar? Kaç mil? Oo çocuğu sikerler, anasını öldürürler kanka. Bu kim amına?
Baba adamları çözmek lazım ya.
Kanka bende de mermi yok. Pompalı var, pompalayacağım şimdi.
6 tane mermi 6 kill hesabı.
Kanka 6 mermiyle yapacağını yap, ben sana söyleyeyim.
Silah gövdeye 5 atıyor amına koyayım, ne yapayım?
Kanka kafaya tek atıyor. Kafa denk getireceğim.
<laughs> Kafaya zırhlıysa 2 atıyor benim.
Zıpkın kullanmayı biliyorsan bunu da iyi kullanırsın kardeş. Biz az zıpkınla çıkmadık piyasaya.
Yok.
Yalnız bu çocuk kim kanka, ben ona yıkamadım.
Baba bu Cuitçiler vardı ya, Egeli Cuit.
He, yok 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 kanka, o değil, o değil. O çocuk bu değil. He bu o bu da kanka, şu an konum atan o değil. Konum atanı soruyorum.
Ha tanımadım. Baba bak şirinler çıkmış piyasaya geziyorlar ha.
Şirinlerin avradını sikeyim.
Bir bordo BMW, bir siyah Golf. Ananı sikim tezgah.
Babo selam aleyküm. Konuşabilirik. Konuşabilirik. Konuşabiliriz. Ha benim çocuğu ha sıkıştırır. Avradını sikerim o benim çocuğu sıkıştıranın. O benim çocuğu sıkıştıranın avradını sikerim lan. Avradını sikerim. Avradını sikerim. Avradını sikerim.
Bu mahallenin bilmem ne biziz lan.
Benim çocuğu sıkıştıranın avradını sikerim. He? Avradını sikerim.
Kendi adamına sikeyim, kendi
Avradını sikerim. Avradını sikerim. Şirini de baba oğlum, bana da Şirin baba diyeceksiniz.
Oğlum.
Avradınızı sikerim.
Amına kodu.
Uzayın orospu çocuklar. Haydi yallah amına.
Açın lan yolu. Yere indiririm ha.
Açın lan yolu, avradını siktimin adamları.
O çatıdakine ne yaptın baba sen?
Az bekliyoruz. Kanka o Ahmet'miş ya. Avradını sikeyim ya.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi billahi ya. Az bekleyelim, bunlara döneceğim şimdi. Piyasasını yapacağım, bekle.
Aa bunlar hani oynuyordu.
Dayı ne oldu la?
Baba hakkını verdim, dur hele dur, geliyorum.
Olay mı var?
Polis gelmedi hala. Oğlum bir daha kim bana şekil yapar? Onun avradını sikmek benim boyun borcum ha. Şş, duyuyorsanız.
Oğlum kardeşine biz sıkmadık, kendin sıktın amına kodu.
Şu motorculara söyle alsınlar.
Oğlum duyuyorsanız beni. Avradını siktimin adamları. Duyuyorsanız beni. Buraya bir de getirmişler, ses yok soluk yok burada amına, şehrin en uzak yeri. Oğlum ikinizin avradı dört kişi miydiniz? Dördünüzün de anasını bacısını sikeyim ulan. Kelini attırdımın evladı sen.
Ben senin ananı sikeceğim birazdan.
Kardeş sen çok konuşma, senin o anan ölünü sikerim. Tamam mı? Bacını da parmaklarım, amını da yalarım yani. Orospu çocukları size arabaya bak, fakir fukara işi amına koydumun ölleri. Yürüyün lan.
Mu? Çıkıyor mu?
Bizim çocuk.